Bir gülüş tasarımı beklentisiyle kliniklere başvuran hastalardan teşhis modelleri alınır. Bu teşhis modelleri üzerinden mumla birlikte çeşitli çalışmalar yapılır. Bu çalışmalarla istenilen dişlerin boyları, morfolojileri, formları taklit edilir. Bu işleme wax, wax up denir. Bu wax up işlemlerinin de kompozit kullanılarak hastanın ağzına transfer edilme işlemine mock up diyoruz. Mock up yöntemiyle planlanan, tasarlanan dişler hastanın ağzına transfer edilir. Ve hasta ile birlikte doktorlar estetik düzeltmeler yapma fırsatı bulurlar. Bu şekilde sonrasında yapacağımız olan dişleri hastaya gösterme şansı olur doktorların. Ve böylece bunların üzerinden eğer bir form düzeltme gereksinimi olursa ya da bu tasarımlar hastaya yakışmışsa bunları çok net bir şekilde değerlendirip sonrasında bir sürprizle karşılaşma ihtimalini minimalize etmiş oluruz. Bir gülüş tasarımı yapılırken hastaya yakışan diş formu onun yüz oranları rehberliğinde tahmin edilir. Fakat bu tahmin her zaman başarıyla sonuçlanamayabilir. Mock up yöntemiyle birlikte bu tahmini de hastanın ağzında deneme şansı buluyoruz ve sonrasında yapacağımız olan restorasyonların başarısını çok daha yükseltmiş oluyoruz. Mock up e, yöntemini uygulamadan direkt eğer çalışmaları bitirdiğimizde bunlar üzerinden düzeltme yapma imkanımız tabii ki vardır. Fakat bu düzeltmeleri yapmak daha zordur ve karmaşık işlemlerdir laboratuvar prosedürleri anlamında. E, ve aynı zamanda bu e, direkt bitmiş işlerin üzerinden düzeltmeler yaparken seramistlerin uyguladığı özel efektleri bozma ihtimalimiz vardır. Bu anlamda daha e, net bir şekilde olayı tamamlamak için mock up transferine ihtiyaç duyulur.